Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber R K S M T üç Pro'nun incelemesini yapacağız. Yaklaşık altı aydır falan bende. Kardeşimle beraber kullanıyoruz. Araçtan memnunuz. Şöyle ufak ufak göstermeye başlayalım. Bu normalde ekstradan bizim tarafımızdan takıldı. Normalde siz aldığınızda eğer şeyle alırsanız, kablosuz modülü taktırmazsanız direkt bunu çevirdiğinizde çalışacak. Gördüğünüz gibi kilometre vesaire bilgileri yazıyor. Bir defa frene bastığınızda şuradaki P ibaresi gider ve çalışmaya başlar. Artık gaz verirsem döner motor. Normalde bu araç jel akülüydü fakat biz değiştirdik ama birçok özelliği zaten şu anda aynı şekilde kalıyor. Normalde basarsanız ışığı yakmaz. Şöyle yapmanız gerekiyor. Şuradan gelip bunu birinci aşamaya getirseniz burası çalışır ama uzunları yakamazsınız. Bir sonraki aşamaya getirseniz de hem uzunlar hem de kısalar yanar. Ee, shift kısmından vitesi değiştirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın üç oldu, bir oldu. Bu her aşamaya göre hız şeyi değişiyor. Şöyle basayım gaza. Bakın şu an gazı fullledim. elli yapıyor. Shift yaptım. iki attırdım. Gazı fullledim. altmış yapıyor. Shift'e bastım. yetmiş beş yapıyor. Gördüğünüz gibi. Her birinde güç aynı. Sadece hız limitleri değişiyor. Burada bir adet kornamız var. Sinyallerimiz var. Dörtlümüz yok. Şuradaki P tuşu aslında bir fren. Fren müştüne bağlı. Bu ne işe yarıyor? Neredeyse hiçbir kanal bunu söylememiştir arkadaşlar. İlk defa ben söylüyorum. Bu rejeneratif fren. Aslında frenle beraber rejeneratif freni aktif ediyorsunuz zaten de. Yolda giderken buna basılı tutarak giderseniz, yokuş aşağı giderken araç frene mekanik olarak basmasanız bile aküyü doldurarak kendini üzerindeki potansiyel enerjiyi elektrik enerjisine çevirmeye başlar. Bilginiz olsun. Bunu normalde kimse söylemedi. Ben görmedim. Aracın kronik olarak şuralarındaki şeyleri sıkıntılı bence. Ben onun için buraya iki tane ped attım. Buraya plastiğe temas ediyor şeyler. Böylece teması kesiyoruz. E, tabii büyük bir şey değil ama olmasını isterdim. Ya da daha büyük bir şey koysalar daha mantıklı olurdu. Mutlaka koruyuculuğu alın. Zaten araç küçük, lastikler küçük, kaydınız vesaire bir şey oldu. Yani araç dış kaportası yani fena bir malzeme değil. Yani şu an bu taraflar boş tabii de. Yani plastik kalitesi olarak dandik kalite diyemem ama hani sonuç itibariyle basit plastikler yani. Esner tabii biraz ama çizilir mizilir. Yani plastiğe zarar geleceğine demire zarar gelsin. Söker ya da şuraya bir karton koyar. Şuradan bir sprey atarsınız. Yolunuza devam edersiniz ama plastik öyle değil. Şunu bir defa boş bıraktık, anda kediler gelip yaptı. Yani o bakıma, sünger kalitesi bakımına pek bir şey diyemeyeceğim. Yani kediler tek attı bu şeye, bu kısma.
Onun haricinde frenleri full, yani şey, ön taraf hidrolik, arka taraf şöyle göstereyim, kampana. Ama ikisi de tutuyor. Arka tarafın kampana olması yeterli geliyor. Sebebi dediğim gibi zaten rejeneratif var. Rejeneratif sadece arka şey tekere müdahale ediyor. Yaklaşık benim gördüğüm maksimum yirmi dört amper falan bastı. yirmi dört amperin üstünde bir rejeneratif frenleme görmedim. Ee, tabii o normal orijinal akü için mantıklı bir karar değil ama kim yapmış bilmiyorum. Normal akü yirmi amper falan. Burada bir tane koyacak yerimiz var. Şurada U S B portumuz var. Buradan şarj falan yapabiliyorsunuz. Tabii çok yavaş şarj ediyor ama gene de hiç yoktan iyidir. Bunun sonrasında ben ekledim. Bu mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, ön taraftaki anlatacaklarımız hemen hemen bu kadar. Zaten daha anlatacak pek bir şey kalmadı. Yani sinyalleri de isterseniz şöyle bir çalıştıralım. Önden böyle gözüküyor. Arkadan da bu şekilde gözüküyor. Sol tarafı verirsem şöyle önden bu şekilde, arkadan da bu şekilde gözüküyor. Yani dikkat dağıtıyor mu? Hani karşı tarafa bilgi veriyor mu? Veriyor. Sorun yok. Ama tabii bu zamanda artık L E D istiyor insan farları ama fiyat olarak ucuz bir şey olduğu için çok da laf edemez kimse. Şöyle bu arkada çantalık yok. Bunu da biz ayarladık. Kapağı düştü sağ olsun. Şunu da daha doğrusu sonrasında müdahale ettik diyeyim. Ee, ama tabii bu çok işin içine girmediği için onlara çok şey yapmayacağım. Bunu açmak için şeyi anahtarı takıp çevirebilirsiniz. Bakın şurada şeylerini söylüyor zaten. Anahtarı takıp sola doğru çevirdiğiniz zaman o bunu açmayı sağlıyor. Buradaki mekanik frene şey mekanik kilidi oradan şey yapıyorsunuz. Şuraya bir tane ruhsatlık koyduk. Arka tarafı görüyorsunuz. Burada şuna bakarak şunu diyebilirim. Yani çoğunlukla sorunsuz bir şekilde oturmuş. Ufaktan bir yıpranma var ama çoğunlukla sorunsuz bir şekilde oturmuş. Genelde şuradaki civatalar yerlerini tam olarak tutmuyor. O bilginiz olsun. Birkaç tane inceledim. Birkaçında da aynısı vardı. Ee, şimdi şu şeyi sökelim. Biraz da içine bakalım. Birkaç tane de videoya ekstra olarak şeyleri koyacağım. Ben bunun batarya paketini değiştirdim. Neler yaptığımı koyacağım. Göstereceğim. Şunu bir sökerek devam edelim. Devam etmeden önce şunu da bildireyim. Burada bir sigortamız var. Bunlar genelde zorunlu. Bunu indirirseniz sisteme hiçbir şekilde elektrik gitmez. Ana tesisat onun üstünden geçiyor. Evet, sökme işlemini yaptık. Şimdi gelelim mercimeğin faydalarına. Bakın şu taraf şarj kablolarının olduğu yerler. Burada şarj kısmı var. Burası aslında hatalı. Yani şuraya yanlışlıkla eliniz falan sıkışmaması lazım. Eğer bu tarafta mesela şu ikisinde güç var. Temas ederseniz sıkıntı olabilir.
Ben iki ayrı paket yaptım. Alt tarafta bir paket, üst tarafta bir paket. Bu iki paket alüminyum saçlarla korunuyor ve o şekilde müdahale edildi. Şunlara ufak tefek müdahale ettim. Şunlar mesela bazısı yarım, bazısı kesilmiş, bazısı kırılmış falan. Bu şekilde sıkıştırarak koydum içine. Zaten birazdan videoda izlersiniz. Aslında hatalı olduğum yerler de vardı, onları da yazdım. Bence gayet iyi oldu. Diğerlerinin yaptıkları şeylere bakarak söylüyorum. Hani tek yapış, ilk defa yapışım ve sürekli problem çıktı. Ben istediğim ölçüleri söylüyorum adama, adam geri döndüremiyor. İşte boyanın dandikliğini görüyorsunuz. Sipariş veriyorsunuz ama doğru düzgün bir şey gelmiyor. Hani şunları falan görüyorsunuz. Şu anda bunların işi hani komple hazırlanmış. Yani diyeceğim o ki pek istediğim gibi olmadı ama yapacak bir şey yok. Ufak tefek de eksiklikler olsa da sonuç itibariyle hallettik. Her taraftan şöyle E P D M bantlarla sabitledik onu. Bu tarafta da E P D M bantlar var. Her taraftan sabitleyince de oynaşamadı. Şu ana kadar da sorunsuz bir şekilde bizi götürdü, Allah'a çok şükür. Şimdi kimsenin göstermediği ikinci bir şey daha gösteriyorum. Bakın şu. Bu gördüğünüz arkadaş aslında bir kondansatör grubu. Kondansatör grubunu buraya bağladık. Direkt artı eksi girişine. Şöyle he, çıkartabiliyor muyum? Bir saniye. Şunu bir çıkartayım. Burası direkt canlı. Ee, şu anda dokunursam çarpılırım muhtemelen. Ufak da olsa çarpılmayı bekliyorum. Ee, tabii ki yapmayacağım. Ben iki tane pinle beraber bu şekilde sabitleyip batarya paketini de altına koyacak şekilde yaptım. Bunu neden yaptım? Şimdi batarya paketi hızlı anlık yüksek gerilim şey anlık gerilim değişmelerine hızlı reaksiyon veremez. Yani rejeneratif olan bir sistemde mutlaka bunlardan koymanız gerekiyor. Bunlar çok küçük kapasiteli fakat çok hızlı küçük bataryalar düşünebilirsiniz. Yani bu yüz birim batarya ise bu sıfır sıfır bir birim ama bu yüz kilometre hıza çıkıyorsa bu bin kilometre hıza çıkıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu çok yüksek voltajları anında kendi üzerinde absorbe ediyor. Eğer siz bunu koymazsanız bunların içinde B M S var. O B M S hatalı ölçümler yapıyor ve siz şarjınızın ne olduğunu bilemiyorsunuz. Yanlış değer görebiliyorsunuz. Ama bunu koyarsanız sistem daha stabil çalışıyor. Peki nasıl hesaplanıyor? Arkadaşlar hesaplanmasıyla ilgili birçok değer var. Ben bu çok, bu değerlerin neredeyse hiçbirini bilmediğim için kendim deneyerek yaptım. Deneyimlerimde de şu gördüğünüz beş yüz altmış beş yazı, yazısı aslında beş nokta altı mikrofarada tekabül ediyor. iki yüz elli volt. Normalde bu sistemde yetmiş iki volt, yani iki yüz elli volt falan da değil. Ama ben iki yüz elli voltluk bir şey kullandım. Pahalı da ürünler.
Ee, yüksek voltajları yakalayacağı için, çünkü anlık siz terse çevirdiğinizde, rejenerative bastığınızda yüksek voltaj çıkar. Bunları daha önceki tecrübelerimden bulduğum için söylüyorum. Ee, yaklaşık olarak beş tane altı tane koydum ben. Siz de böyle koyarak, test ederek hani optimum seviyeye ulaştığında bırakabilirsiniz. Onun haricinde içinde yani gene bildiğimiz orijinal kendi sürücüsü var. Normalde bizim aslında buraya şurayı biraz daha geniş yapmış olsalar şunu mutlaka ekstra bir fanla beslememiz lazım. Yani şunun üstünde şöyle bir yerde ekstra bir fan olması lazım. Ve o fanın burayı aktif olarak soğutması gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü bunlar doğru düzgün bir yerden hava almıyor. Ve yani ultra yüksek hassasiyetli kaliteli bir sürücü falan da değil bunlar. Ortalama bir sürücü. Bunların soğuk çalışması lazım. elli derecenin altında mümkün mertebe. E, bataryalar öyle değil. Bataryalar insan gibidir. Soğuk, aşırı soğukta performans düşer, aşırı sıcakta performansı düşer. Şunun kesinlikle kapağının olması lazım. Yani bu niye açıkta onu da ben de bilmiyorum. Yani ama bizim aldığımızdan beridir böyleydi. Biz de bir şey yapmadan orijinal şekilde kullandık. Yani şu anki durumda şöyle altından alayım. Şu anki durumda içi bu şekilde. Bundan bu arada sizin jel akünüz olsa da bence bir grup yapıp takın. Bunun artısı eksi yoktur bu arada. Bunlar kutupsuz kondansatör. Ee, takıp geçin. Çünkü anlık şeyleri zaten jel akü de karşılayamaz. Oradaki pikler, pik voltajlar bataryanıza zarar verir. Bu dolaylı yoldan onu engeller. Hani yüzde bir engeller, yüzde sıfır virgül beş engeller. Ama sıfır virgül beş de bir de sıfırdan büyüktür. Yani hiçbir şey olmamasından daha iyidir. Ee, daha stabil çalışmasını sağlarsınız. Bu aracın en sevmediğim şeylerinden bir tanesi motorun küçük olması. Keşke biraz daha böyle güçlü bir motorumuz olsaydı. Normalde motorumuzu hani şöyle bakarsak yaklaşık olarak bundan bir parmak daha olsa böyle, yani ilk bir parmak boyutunda şu kadarlık bir sarım alanı falan var. Yani o da bu güçlere tekabül ediyor. Yani ben ona bakarak söylüyorum. Lastikleri bu arada dandik. Ee, değiştirebilirsiniz. Yani size kalmış. Belli bir devrin altında zaten çok fazla rejeneratif yapmaz. Biraz devir almanız lazım. Ama videoları izlediyseniz görürsünüz. Ne durduğumda falan otomatik olarak, pardon, yokuş aşağı inerken falan otomatik olarak araç rejeneratif yapıyor. Yani doğru düzgün bakıma gerek yok. Bir şeye gerek yok. Yağ değişimi yok. Bir şey yok. En son ne zaman araca bakım bakım bir şey yaptık hatırlamıyorum. Ee, son üç dört aydır hiçbir şeye bakmadan etmeden sürüyoruz. iki bin küsür kilometreye gelmiş. Bu arada ekrandaki gösterge hatalı. Yani o gösterge asıl öyle değil. Yani onu da aslında şuradan söküp göstergenin içine girip göstergeye dolaylı yolda müdahale etmeniz gerekebiliyor. Ama onları yapmayacağım.
Ee, şöyle için başka göstereceğim bir şey var mı diye düşünüyorum ama yok galiba. Ya burayı kapatırken, açarken bakın açtınız. Yani kapatırken şey yapmanız lazım. Ha bu arada bu hız limitörü, bunu kaldırmanız lazım. Eğer kaldırsanız hız limitini aşmış oluyorsunuz. Eğer kaldırmazsanız araç daha düşük hızlarda devam edecek. Ee, başka bir şey de şu anda aklıma gelmiyor açıkçası. Gene sizin bir sorunuz vesaire olursa söylersiniz. Ee, muhtemelen şu gelecektir fiyat olarak. Arkadaşlar şimdi bunu böyle üretmek var. Şunu böyle iki ayrı paket olarak üretmek var. Bir de adamlar genelde bir tane paket üretiyor. Buraya kadar getir diyor. Şunu falan deliyor. Ya da başka bir şey yapıyor. İşte buraya abidik gubidik bir şeyler koyuyor. Yani böyle bir şey değil. Bu metal, yani paslanmaz saç. Ve ondan büküm yaptırıyorsun. Sen buna özel tasarım yapıyorsun. Nereden nasıl keseceksin, ne yapacaksın, onların şeyini yapıyorsun. Öyle buraya koyuyorsun. Bunun maliyeti ayrıdır. Size sadece mavi paket içerisinde verilen şeyin paket, fiyatı ayrıdır. Ayrıca kullandığınız bataryanın, kullandığınız B M S'in haliyle bir farkı da var. Yani bunlar şey, mesela ben şunu daha önce hiçbir yerde görmedim. Şunu hiç kimse kullanmıyor ve hiçbirinin de, abartmıyorum, bu, bu tarz özellikle rejeneratif frenin olduğu sistemlerde hiçbirinin doğru düzgün şarj gösterdiğini de düşünmüyorum. Baştan sona kadar doğru düzgün gitmez. Özellikle birkaç ay kullandılarsa, birkaç ay bile değil hatta birkaç hafta kullansınlar, iki yüz üç yüz kilometre yol yapsınlar, sistem sapmaya başlayacak. Çünkü dediğim gibi burada yüksek voltaj ulaşıyor çok kısa sürede. Onu tutup yakalayacak, sürümleyecek bir şey yok. B M S onu hatalı algılıyor. Çok tükettiğini ya da çok e, ürettiğini, enerji ürettiğini düşünüyor falan. Bu da ölçümde sapıtmalara sebep oluyor. Bunu koyduğunuzda daha stabil oluyor. Bunu gözle görülür bir şekilde görmesem böyle üstüne basa basa söylemem. Onun haricinde pek bir şey yok. Yani şu tarz normalde işçilik hatalarını artık hor gö-, şey, hoş görüyoruz sanırım. Normalde şunların da belki kablonun içinde olması lazım. Buradaki kablo ağının mümkün mertebe bir şeyin içinde olması lazım. Su geçirmez olması lazım ama su geçirmez değil de işte silikonla beraber böylemesine yapmışlar. Normalde bakın benim kullandığım konnektörler su geçirmez konnektörler. Bunları bilen bilir. Arabalarda bunlardan vardır. Görüyorsunuz. Benimkiler su geçirmiyor. Altılı iki paket kullanmıştım. Öteki de bu tarafta. Yani daha da bir şey kalmadı. Fiyat olarak söylemedim <laughs> herhalde. Ben, bana tutan, bana bu aracın masrafı kırk beş bin lira falandı. Ee, bundan yaklaşık altı ay önce falan, Mart ayında falan yaptık işte. Mart ayında kırk beş bin liraya tuttu. Şu anda toplam sadece aracın kendi maliyeti herhalde kırk küsür bin lira falan. kırk bin liralarda. Bataryanın da tahmini maliyeti gene amper saat kapasitesinin bir, bir tık daha üstünde olacaktır. Böyle paketli yapacaksanız. Yani kırk iki amperlik bir batarya elli bin lirayı gözden çıkartmanız lazım. İşte orada hani kendinize şunu sormanız lazım ya, ben kırk iki amperlik bir batarya paketi al-, alıyorum. İyi, eyvallah, güzel, çok hoş.
E, bu ne kadar ömürde şey yapacak? Şimdi bu araç yüz kilometrede yaklaşık olarak üç kilowatt elektrik tüketmiyor bile. Bugün elektriğin şeyi iki buçuk lira falan, yani yedi buçuk lira yapıyor. Yani siz yüz kilometreyi yedi buçuk lirayla falan gidiyorsunuz. Böyle bir araç yok. Kusura bakmayın. Hiç kimse bu fiyatlara gidemez. Yani benzinlilerde iş e, şu anda cıvıkını çıkarmış durumda. Bende C B F yüz elli var. Yani C B F yüz elli varken kaçla, kaç kilometre yakar? üç litre yaksa benzin kırk lira desen yüz yirmi lira yapar. Biri yedi buçuk lira, biri yüz yirmi lira. Arkadaşlar uçurum var. Kusura bakmayın da. Yani o aradaki farkı çıkartıp çıkartamayacağınız size kalmış. Bakın ben burada yapmışım iki bin dört yüz kilometre. Ve ufak tefek menzillerin tamamını artık hep bununla yapıyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Zaten altmış yetmiş kilometre hız yapabiliyor. Yani burada gösterdi. G P S'te de altmışın üstünü görebiliyorsunuz. E, yetiyor yani şeylerde. Aa, ana yola da çıkartır sizi. Sağda solda da götürtür. Yetiyor. Tabii biraz daha hız istiyor araç. Onu değiştirmem için sürücüyü değiştirmem lazım. Ancak öyle olur. Ee, yani burada size kalmış. yüz liralık bile fiyat farkı yok. Daha fazla. Yani, e, bir de onların yağ değişiyor. üç yüz lira olmuş yağ. Ondan sonra zinciri var. Zartı var, zurtu var. Motorun yıpranması falan hepten sıkıntılı. Bunlar da motorların çok bir ömrü yoktur yani. Hani çok fazla suyun pasın içinde bırakmadığın sürece bir problem olmaz. Aracın en sevmediğim şeyi şu alarmı ya. Çok ses çıkartıyor. Aşırı ses çıkartıyor yani. Yani direnç koyup kıssam mı falan diye düşündüm ama yani sonuç itibariyle alarm olduğu için de çok bir şey yapamadım. Ee, yani size kalmış. Eğer batarya paketini falan güçlendirmek istiyorsanız bu şekilde ayarlamanız gerekiyor. Ya da işte e, o mavi paketler tarzında bir şey alıp direkt şeyin içine koyanlar da var. Bunun içine koyup jel aküye direkt paralel bağlayıp hat çekip şey yapanlar da görmüştüm. Yani size kalmış. Yani bakalım ilerleyen zamanlarda başka videolarda çekmeye çalışacağız. Şimdilik bu şekilde uzun zamandır kullanıyoruz. Memnunuz. Bu şekilde de kullanmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Siz de kendi kararınızı verip işleminizi yapabilirsiniz. İyi seyirler diyorum. Kolay gelsin.